Sizce Cumhuriyet Halk Partisi iktidara neden gelemiyor?
C H P'de şunu göremiyoruz mesela. Artık insanlara bir güven veremiyor. Seçime girecek cesareti bile yok. Neden? Çünkü yüzde doksan kaybedecek.
Çünkü sözünde durmuyor.
Halkın partisi değil onun için.
Yaptığı bir iş var mı Türkiye'de?
Ben göremem, onlar iktidara gelemez.
Kadıköy'deyiz değil mi?
elli dörtten bu yana bir çivi çakmamışlar bu memlekete. Çakılan da sökmüşler.
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben MertArmağan. Bugün vatandaşlarımıza Kadıköy'de sizce C H P neden iktidara gelemiyor, neden seçilemiyor sorusunu soracağız. Bakalım cevaplar ne şekilde olacak. Merhabalar.
Merhabalar.
Sizce Cumhuriyet Halk Partisi iktidara neden gelemiyor?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin biraz daha bazı şeyleri e, insanların gözüne soka soka yapması lazım. Çünkü o kadar kötü bir durumdan geçiyoruz ki Kadıköy gibi bir e, elit bir kesimin olduğu yer var. Avrupa yakasından daha aklı başında insanların yaşadığı bir yer olarak tanımlanan bir yer var. Ama bakıyoruz o kadar kötü bir zamanda yaşıyoruz ki o kadar her şey kötü olmuşken bir takım bir yeri güzelleştirmesi lazım. C H P'de şunu göremiyoruz mesela. Artık insanlara bir güven veremiyor. Ee, mesela AkParti artık seçime girecek cesareti bile yok. Neden? Çünkü yüzde doksan kaybedecek ama C H P'de bunu...
Niye kaybetsin?
E, çünkü şöyle ekonomik olarak, hayat yaşamlı olarak o kadar çok alt sınırda yaşıyoruz ki insanlar artık gözleri açılıyor. Oy oranı o kadar düştü ki insanlar artık yollar, köprüler vesaire şehir efsanesi gibi oldu.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Ee, pandemi yaşı- yaşıyor, pandemi dönemi.
Evet.
Sel felaketi yaşadı. Yangın aynı şekilde. Suriye ile bir şekilde uğraşılıyor. E, doğalgaz çalışmaları sebebiyle Yunanistan'la bir sıkıntı yaşıyor. Sizce böyle bir ortamda ekonominin nasıl olmasını bekliyorsun?
Şöyle, bunları yaşarken tüm dünyada bunların emsali olan şeyler. İnsanlar hep bazı şeylerle uğraşabilir. Yunanistan olsun, Avusturya olsun.
Yunanistan neyle uğraşıyor?
Yang, o da bir, bir dönem yangınla.
Sadece bir tane yangın yaşadı.
Evet yaşadı ama şu, sadece o değil. Yani ülkelerin mesela pandemi, yani bu bahsettiğiniz doğal olaylar vesaire ama bir ülke zaten böyle şeyler de ortaya çıkar. Şimdi siz buraya göçmen istilasına uğratmışsınız bir ülkenin. Ne geldiği belli değil. Şimdi benim ülkemde yaşadığım öyle bir durum var ki.
Nasıl ne geldiği belli değil.
Ya dışarıdan buraya ne geldiği belli değil. Geçmişte
altı milyondan fazla Suriyeli var, üç yüz bin Afgan var.
o sayılara inanmıyoruz. Ne olarak sayı verebiliyorlar ki? Sınır yol geçen alana dönmüş. İnsanlar her gün binlercesi geliyor ve sayı veriyorlar bir de utanmadan.
Şu an askerlerimiz Van Suriye sınırını, Van İran sınırını komple kapatmış durumda ve dokuz taburdan fazla tabur e, sınırlarımızda Afganların geçmesini engelliyor.
Şöyle söyleyeyim. Zaten Cumhurbaşkanımız ne diyor? Avrupa'nın rahat yaşayabilmesi için biz bu göçmenleri buraya alıyoruz. Bu ne kadar...
Öyle bir şey söylemedik.
Yok, canlı izledik zaten.
Yok, öyle bir cümle söylemedik.
Hayır, canlı izledik.
Tamam, canlı izlediğinizde öyle bir cümle sarf etmedim.
Ne?
Ben de izledim.
Yok, ben izlediğim şeyi söyleyebiliyorum. Hani bundan sonra da beraber de siz de daha sonra bakabilirsiniz. Ben de yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim Cumhurbaşkanımız artık bize hiçbir konuda özgüven vermiyor. Gelecek yeni yetişen nesillere bakıyorsunuz. Hepsi Avrupa'ya gidecek. Bir Hayal kuruyorlar. Öyle bir yaşamın içindeyiz ki benim şu an mutlu olabileceğim, ee, size mutlu yaşayacağım hiçbir şeyi anlatamam. İşçilik had safha. Ee, ben eskiden eski dönemlerime bakıyorum, alışveriş zamanlarıma. Giderdim, alışverişimi çok rahat bir şekilde yapabilirdim. Şu an ekonomik olarak alım gücü o kadar düştü ki şu an gençlerimize cebimizdeki hala telefonlarla ekonomiyi bir tutan e, cahil bir kesim var.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum.
Çok ben de teşekkür
Cumhuriyet Halk Partisi neden iktidara gelemiyor?
Çünkü sözünde durmuyor. Disiplin yok. Hiç paspas gibidir. Herkes kendi, herkes diyor bana versin. Kırkız. O için gelemiyor. Yani açık değil mi? Çünkü bir, bir yerde bir disiplin olmadığı için budur. Hani Kürtler bunlara oy verdi. Hani iyi olacak. Nereden iyi oldu? Gittikçe kötüleşti.
Cumhuriyet Halk Partisi neden iktidara gelemiyor?
Halkın partisi değil onun için.
Biz Kadıköy'deyiz değil mi?
Niye?
Halkın partisi değil onun için.
Evet.
Kadıköy'de oy oranı Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok fazla ama vatandaşların hepsi böyle söylüyor sizin gibi.
Kadıköy farklı bir cumhuriyet mi?
Hayır ama çok oy alıyor ya C H P burada.
Diyarbakır'a da gidin yüzde seksen H D P alıyor.
Yok yok şundan bahsediyorum.
Rize'ye gidin.
Hani burası C H P'nin kalelerinden bir tanesi ya.
Niye burası düşman yeri mi C H P burayı fethetmiş?
Hayır düşman yeri demiyorum. C H P buradan çok oy alıyor ya, çarptırmayın lafımı.
O halde olabilir.
Ben düzgün bir şey söylüyorum şu anda yani.
Türkiye'nin ortalama gelirinin üstündeki insanlar Kadıköy'de yaşadığı için tercihlerini C H P'den yana yapıyorlar.
Memnun mular C H P'den?
Herhalde memnunlar ki veriyorlar. Niye memnun olmasınlar?
Siz neden memnun değilsiniz C H P?
Size söylüyorum.
Hayır onlar da hak ya, zengin kesim de hak, siz de haksınız. Halkın yanında değil dedin.
Evet, inanmıyorum. Halkın yanında olduğuna inanmıyorum.
C H P neden iktidara gelemiyor diye soruyoruz.
Onu kendisine sorun. Yaptığı bir iş var mı Türkiye'de? Bir tane çivi çaktıysa millet onu destekler. Yoksa çok daha bekler. İyi günler.
C H P neden iktidara gelemiyor?
C H P neden iktidara gelemiyor? C H P kurulan bir Atatürk Partisi. Kimi seviyor, kimi sevmiyor. Yanlışları yok. Ben de bir C H P'ciyim. Oyumu onun dışında da kimseye vermiyorum.
Neden iktidara gelemiyor?
O da bazı insanların kömür dağıtması, makarna dağıtması, işte bazı şeylerde faydalı, faydaları, başka bir şey diyemeyeceğim.
Şimdi kış aylarında seçim olsa tamam diyeceğim. Kömürü kış aylarında dağıtıyorlar. Yaz aylarına hani ne yapıyorlar?
O milleti doyuruyorlar.
Klima mı dağıt? AkParti klima dağıttı.
Her şeyi dağıtıyor. Dağıt, dağıtmadı bir şey kaldı mı kardeşim? Bana bir söyler misin?
Klima dağıttı, kömür dağıttı, makarna dağıttı.
Makarna dağıttı, para dağıtıyor.
Hastane yapıyor.
Her şeyi yap.
Havalimanı yapıyor.
He, yapıyor. He.
Pekala.
Evet, kim yapacak bunu? İktidar yap, iktidar yapacak.
Zorunda.
Yani C H P olsa C H P yapacak.
Peki seksen yıldır neden yapılmadı bu kadar şey?
Vallahi onu insanların görüşüne bırakıyorum. Başka bir şey diyemeyeceğim. Ben bir şey diyemem yani. Ben ha gördün işte Türkiye'de ne olaylar oluyor oluyor. Her şeyin üstüne örtbas. Bu nereye kadar Tayyip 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 Tayyip.
Neyin üstü örtbas edildi mesela?
Her şey.
Bir tane söyler misin?
Ya arkadaşım senin çimento fabrikaların satıldı nerede? Senin şeker fabrikaların satıldı nerede? Senin bütün devlet lojmanları satıldı nerede?
Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde yirmi altı fabrikanın açılışını yaptı. Haberiniz var mı?
Neredeymiş bu fabrika? Nerede? Ha, nerede yaptı?
Tamam, haberiniz var mı?
Hayır hayır.
Türkiye'de yirmi altı fabrikanın açılışı duydunuz mu?
Bir tanesini duymadım. Açtıysa bilmiyorum.
Sosyal medya algılarından sebep olabilir bunlar. C H P neden iktidara gelemiyor?
Çok çalışıyor da onun için gelemiyorlar. Çok çalış.
Halk çok çalışanı sevmiyor.
Çok çalışıyor da onun için gelmiyorlar.
Ha, çalışmıyor yani.
Evet. Onlar, ben göremem, onlar iktidara gelemez. Hayatta gelemez. elli dörtten bu yana bir çivi çakmamışlar bu memlekete, çakılan da sökmüşler. Yalan makinesi.
Devam edelim. Cumhuriyet Halk Partisi neden iktidara gelemiyor diye soruyoruz.
Gelme şansı var mı?
Yok mu?
Bana göre yok.
Neden?
Bunca yıldır ne yaptı? Ne yaptı yani, hiçbir şey.
Peki şimdi Kadıköy bölgesindeyiz ve herkes sizin gibi cevap veriyor. Kadıköy'de bildiğiniz üzere C H P'nin kalelerinden bir tanesi.
Öyle diyorlar.
Ama neden C H P'ye oy veriyorlar? Buradaki vatandaşların hepsi gerçekten C H P'den rahatsız. Sizce neden oy veriyorlar?
Bilmem. Garip bir durum var. Ben de anlamadım.
Çok garibime gitti. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, biz de garipsiyoruz.
Çok sağ olun. Hayırlı günleriniz olsun.
Sağ olun.
Evet, gerçekten sevgili izleyenler, yani şu anda Kadıköy bölgesindeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi neden iktidara gelemiyor diyorum. Yani ben doğru düzgün sağlam bir şekilde C H P'yi savunan şu ana kadar bir vatandaş görmedim. Bilmiyorum, belki de vardır. Bana öyle gelmiyordur. Recep Tayyip Erdoğan olan sevgimden ötürü. Hani ben bunu söyleyeyim. Siz diyorsunuz ya tarafsız olun, tarafsız olun. Zaten tarafsız yayın yapıyoruz. Ha, A'sını da koyuyoruz, B'sini de koyuyoruz, hepsini koyuyoruz. Tamam mı? Ama kendi düşüncemi söyleyecek kadar da özgür olduğumu düşünüyorum. Bas bas bağırmıyorum. Ee, şucuyuz, bucuyuz, izindeyiz bilmem ne. Recep Tayyip Erdoğan'ı sevdiğimi söylüyorum. Bundan herhangi bir sakınca da görmüyorum. Ama sorularımız, cevaplarımız da aynı şekilde objektif bir şekilde yayınlayabiliyoruz. Çok şükür. Devam edelim.